Merhabalar, ben Doçent Doktor Aşkı Ellibeş Kaya, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün orgazm aşısından bahsetmek istiyorum. Peki gerçekten böyle bir aşı var mı? Orgazm aşısı aslında kısaltması O-shot olarak geçen, e, Türkçe'ye de orgazm aşısı olarak çevrilmiş e, bir e, uygulamadır. E, G-shot'ı da belki duymuşsunuzdur. G-shot ise e, vajene uygulanan dolgu madde enjeksiyonlarının kısaltılmış adıdır. E, G-shot'ın G'sini bir yerden hatırlıyor musunuz? G noktasının G'si. Acaba G noktası var mı? Başka bir videonun konusu olabilir. Biz şimdi bu bölgelere uygulanan enjeksiyon yöntemlerinden bahsedeceğiz. Vajene P R P uygulamak ilk olarak Charles Runels isimli bir doktorun aklına gelmiş. Yaptığı çalışmada on bir tane kadının vajenine P R P uyguluyor ve sadece vajene değil, klitorisinin içine ve vajende G noktası olduğunu düşündüğü bölgeye P R P uyguluyor ve hepsinde olumlu sonuç olduğunu söylüyor. Hatta iki tane kişide, iki tane hastada aşırı uyarılma, durup dururken spontan uyarılma ve orgazm ve boşalma olması gerçekten dikkat çekici bir sonuç olarak bulunuyor. Peki biz G noktası enjeksiyonlarını nasıl yapıyoruz? Öncelikle hastayı masaya alıyoruz. Litotomi pozisyonunda, yani bizim halk arasında bilinen çatal denilen masaya hasta çıktıktan sonra vajenin içinde gerçekten böyle bir basıya duyarlı, penisin temasına duyarlı bir alan olup olmadığını ona soruyoruz. Biz kadın doğumcular iki parmağımızı çok kullanırız muayene esnasında ve yine vajen içine parmağımızı yerleştirerek özellikle biz bu basıyı yaratarak herhangi bir hassas nokta olup olmadığını kişiye soruyoruz. Bizim aradığımız bu hassas nokta vajenin ön yüzünde ve hemen idrar deliğinin iki ila dört buçuk santim arasındaki bir alanda. Bu alanın adı ister G noktası olsun ister başka bir isim olsun, vajenin bu bölgesinin uyaranlara daha hassas olduğunu biliyoruz. Ve bu bölgeye yapılan enjeksiyonlarla da bu hassasiyeti arttırmanın mümkün olduğu konuşulmakta. P R P'nin etkinliğini tartışmaya aslında gerek yok. Biliyorsunuz P R P yüze de uygulanıyor, gençleştirme operasyonlarında saça uygulanıyor, saç azaldığında, döküldüğünde saç çıkmasını sağlıyor, dişe uygulanıyor, dizlere uygulanıyor, eklem aralıklarına uygulanıyor vesaire. Yara iyileşmesinde kullanılıyor vesaire. Birçok konuda P R P'nin etkinliği zaten ortada. Vajinal bölgede de P R P uygulamasıyla vajen bölgesinin sensation'ını, yani hassasiyetini artırmak bu yolla mümkün. Bu bölgeye uyguladığımız, e, tek seans bazen oldukça yeterli oluyor.
Enjeksiyondan hemen sonra cinsel ilişkiyle ilgili sadece bir gün e, cinsel ilişki yasağı vermemiz yeterli. Onun dışında hasta normal hayatına devam edebilir. E, herhangi bir e, öğle arası prosedürü dahi olabilir. Yaklaşık işlem beş on dakika sürmekte. Sadece lokal anestezik kremlerle bu işlemler uygulanabilmektedir. Ağrılı, acılı bir yöntem kesinlikle değildir. Kişinin kendi kanından alınan ve uygulanan bir işlem olduğu için yan etkisi kesinlikle yoktur. Çünkü alerjik reaksiyon geliştirme riski de yoktur. Kişinin kendi kanının o bölgeye santrifüj edildikten ve P R P yani plateletten zengin plazma açığa çıkarıldıktan sonra içindeki bütün fazla miktardaki büyüme faktörleriyle birlikte bu bölgeye enjeksiyonu yapılmaktadır. Ağrılı, acılı bir yöntem değildir ve kısa sürede bu işlem gerçekleştirilebilmektedir. Hastalarımız bu işlemden sonra oldukça pozitif bir şekilde bize dönmekteler. E, Aşıdan oldukça olumlu yanıt görülüyor. Ancak literatürün bu konuda kısır olduğunu ve hasta seçiminin çok önemli olduğunu söylemek istiyorum. Yani genel olarak cinsel işlev bozukluğu çatısı altında topladığımız hasta grubunda bu işlemi uygulayacağımız hasta seçimini çok iyi yapmamız gerekiyor. Herkese aynı miktarda olumlu yanıt vermeyebilir işlem. Hekiminiz işlemin size uygun olup olmayacağı konusunda sizi bilgilendirecektir diye düşünüyorum.